Yalnız abi şu çekimde
Abi sanki yine bir fake yedin gibi oldu ha.
Ha?
Yine bir fake yedin gibi oldu.
Anlamadım ki.
Yine bir diyorum kandırıldın gibi ha.
<laughs>
Korna da çaldım sana ama duymadı.
Ha şey yaptım ben abi. Bir program vardı, onu ayarladım da.
Ha tamam. Ya viraj var ya dedim şey yapar birden girer.
Evet evet. Ay çok pardon. Abi bir var ama ya o iyi. Bakacağız ya bak. Var mı? Ben dışarıda orada oturuyorum. Benim burada kalmadım. Burada arasında aldıktan sonra herhalde. Tamam. Var mı bir aklına? Alo.
Geldik abi. Şimdi biraz daha ileri gidelim istiyorsan döneriz sonra. Ha? Bir üşüme geldi mi? Bir üşüme geldi mi?
Anlamadım ki.
Bir üşüme diyorum, geldi mi üşüme?
Yo.
Ya ben üşüdüm lan, bu nasıl üşümedi?
Abi o şey ya.
Soğuk oğlum soğuk, bacaklarım üşüyor.
Geçir.
İleri gidelim. İleri biraz gideriz. Artık kamerayla çekim yapar döneriz. Değil mi?
Tamam olur. Bak bak. Ha.
Şimdi ileriye doğru sar. Kokuları alıyor musun?
Hı?
Kokuları.
Abi açlıktan var ya. <laughs> Açlıktan koku var ya.
Ne güzel. Aslında ileride bir tane güzel yer var. Oraya gidelim. Yavaş yavaş ileri doğru gezelim.
Tamam. Olur.
İstop etti. Yok yok yok. Yemeği şurada yeriz, tamam mı? Ben biliyorum.
Tamam.
Birincisi de bahar şeyi biri yiyor. O görün onun manzarası da çok iyi.
Şöyle yaparız ya.
Aşağıda çok iyi manzarası var.
Vaktimiz olursa çam başına çıkalım mı?
Ha?
Çam başına.
Vaktimiz olmaz abi ya. Ben de bu kadar yol
Emin misin? Yarım kaç saat var aramızda?
var ya.
Yarım Saat var ya.
Neyse azıcık gidelim de bakalım.
Tamam olur.
Çok gidelim, şöyle çekim yapıp gezelim.
Olur.
Gerisi çamur falan çok. Sen önden git hatta.
He?
Önden git istiyorsan.
Olur.
Burası çok iyi. Geçenlerde ben burada. Buyurun buyurun buyurun. Hadi devam ediyoruz.
Tamam.
Güzel ama abi etraf çok.
Orayı niye kapatmışlar?
Ben de anlamadım. Kapatmışlar ama. Sanki ileride çalışma yeri var.
Suat. Yol bizim. Yol bizim, burada araba olmaz daha. Araba olmaz burada, araba.
Yok, araba yok. Hatta yavaş yavaş kar olmaya başladı. Yavaş yavaş.
Güzel ama abi ya.
He?
Sıcak sıcak sıcak.
Az,
Bak manzara, camlara baksana bak. Görüyor musun? Saat çok güzel bir manzara.
bugün az daha gelmeyecekti.
Vallahi az daha.
Lan yolda yol bize ait.
Tam basmalıyız bak, tam basmalıyız.
Basalım mı?
Bak.
Hadi geç. Bas.
Manzaraya baksana. Aslında programda şey olsa gidilir böyle. Cross olsa gitsin. Bunlarla da gideriz de pisleniriz ya. Gerek yok. Düşmez düşmez. Merak etme. Çok iyi değil mi? Güzel la abi orası, hoşuma gitti.
Hava soğuk değil ya.
Arkana bak ha. Kar böyle şey şey olmuş böyle. Kötü.
Hava güzel.
Hava harbiden güzel.
Abi ya.
Ben bir arada üşüdüm bir. Gölgeler soğuktu sonra
Yok biz bir cross alalım biz ya şu an. Buradan şimdi aşağı doğru yardırırdık böyle ya.
cross olsa var ya şuradan. Ya bunlarla da gidilir ama yavaş yavaş gidersin. Bir yandan olmaz.
Abi onlar yavaş yavaş gitmişine yürüyerek git daha iyi ya.
Yani. Şu ağacı vuracağım bak şimdi ya. Ben onu demek istemiştim. O uzaktakini değil. <laughs> Ben yakındakini hedef aldım. Bir tık ayağımız şey olmuş çamur ama.
Motoru da...
Köyde okurum kitabımı yıkamada yıkarım orada. Hallederim yani.
Şu an neredeyiz biz? Ha, Paşa Konağı değil mi?
Paşa Konağı'nın üst tarafındayız. Paşa Konağı'ndayız.
Doğan'la birlikte Paşa Konağı'na geldik yukarı doğru. İleride yollar kapalıydı. Kapatmışlardı yani. Ama niye kapattılar Doğan orayı?
Belki ileride çalışma bir şey vardır abi.
Ya belki araç girmesin diye yani yol kar ya belki kayarlar diye olabilir.
Olabilir aynen. Biz ama yine de kanun tanımayıp motorlarla geçtik.
Aşkım ben ileri doğru geçeyim.
Geç geç. Çek.
Burası Karlıtepe'ye mi gidiyor? Farklı mı burası yayla?
Abi hiç bilmiyorum ki ya.
Bak, Şehli Karlıtepe yazıyor.
Demek ki aynen giden yol burası.
Abi yukarı doğru çıksak bak işte Doğan. Doğan. En tepe var ya.
Abi zaten bak yol var, görüyor musun oraya doğru?
Ya var da işte kar var mıdır?
İnternet çekiyor mu? İnternet yok abi.
Yok mu internet?
Benimki çalışmıyor. Gel şöyle bir kara bas ya.
Doğan merkez daha soğuktu. Burası daha sıcak.
Vallahi cidden yukarısı şu an daha şey abi. Daha
Evet evet merkez daha soğuktu. Şu an daha sıcak burası.
şöyle bir iz bırak şöyle.
Az kar çiğneyelim ya. Çiğneyemadık bu sene.
Biraz kar çiğne aynen ya.
Ama yok çiğnedik doğru. Biraz kar çiğneyelim.
Aşağı doğru da çok iyi ya. Buranın manzarası hoşuma gitti ha.
Abi burada dağ ev olacak güzel. Tam şurada bak şurada.
Şimdi seni şurada devirirdim ama neyse. <laughs>
<laughs> Şurada dağ ev olacak.
Olur aslında.
Hı?
Şuraya bir tane değil mi?
Evet küçük bir dağ evi.
Güzel olur ha. Bak burada da zaten insanlar mangal falan yapmış, görüyor musun?
Evet.
Kiremit şeyler var, mermerler var.
Güzel bir dağ evi güzel gider.
Nasıl vurdum?
Hı?
Nasıl vurdum?
Bak kara insan basınca rahatlıyor ya.
Güzel ya. Buraya çıkmışken karşı inememek olmaz.
Ben bot mu giydim? Ben ay bot da giymedim.
Spor ayakkabı ya. Bendeki de bak. Abi, nereye götürüyorsun?
Nereye gidelim?
Nereye ya?
Bilmiyorum ki sen tepe diyordun.
Ha bilmiyorsun. Sanki köpeklerin içine giriyor gibiyiz ama.
İnşallah havlamaz.
Bir şey yapmaz.
Ha? Ben çok korkuyorum ya.
Bak sen bu taraftan yürü abi.
Yok abi ben yok. Ben köpek görünce tırsıyorum ya.
Yalnız bize tuhaf bakıyor.
Evet o hiç gözün içine bakma, bu kenardan gel.
Niye gözünün içine bakınca bir duygu olduğunu mu anlıyor?
Anlıyor.
Bir abi mazlum hayvan bak. Daha var.
Hayvan canı kalmamış zaten.
Abi köpekten korkacaksın.
Köpek mükemmel bir hayvandır. En sevdiğim hayvanlardan köpek yani gerçekten.
Ha, en sevdiğin köpek de ısırdıktan sonra ondan sonra uğraş.
Ya o binde bir ısırır. Ona da hayvana sen bir şey yapmadıkça bir şey demez zaten. Kolay kolay. Bak şuraya gidiyorum. Buradan böyle döneceğiz. Yukarı doğru. Niye çok hızlı yürüyoruz? Yoruldum ya.
Hayvan gibi gerçekten olacağı bak.
Hayvan gibi bakıyorum bak. Ama abi açtım ha. Cidden bayağı açtım.
Ha ben de acıktım ya, sabah 7'de kalktım ben.
Sen niye o kadar erken uyanıyorsun?
Akşam ya ne saat kaç, 9 mu ne yattım?
Ama erken uyudun değil mi? Yattın ya.
Netflix'te bir film izledim. Çok güzeldi ama Netflix'te. Çok uykum geldi gözüm. Filmin hepsini de izleyemedim. 2 saatlik.
İsmi ne?
İsmi neydi ya, unuttum ya. Gösteririm ben sana.
Neyle alakalıydı?
Bilim kurguydu böyle, güzeldi ama.
Muhtemelen izlemişim. <coughs> Gidemiyorum abi. Dün halı saha top oynadık ya.
He he. Kod 8'in ikinci kısmı.
Bacaklar çekmiyor.
Kod 8'in birinci kısmı vardı biliyor musun?
Neymiş ya? Belki de izledim de ismini bilmiyorum.
Kod 8'di.
Normal duymuş da olabilirim. Yıldızlar Arası'nı izledim.
Neyi?
Yıldızlar Arası. Interstellar.
Yok. Ya bu bana biraz saçma geldi ya.
Güzeldir. Abi nesi saçma ya. Mantığım var ya, mükemmel bir mantıkla yapılmış. Gelecekte böyle bir şeyin olabilme ihtimali düşünsene.
Şeyi çok güzel. Şeyin serisi çok güzel ya.
İlerleyen yıllarda.
Ne diyor ya? 96 saat var ya. Şey oynuyor. William'da ne William'dı ya?
Şey diyorsun da bu bizim tokat tutan adamı diyorsun.
O değil, o değil ya. 96 saat diye bir film vardı. Onun devamıydı.
İzlemedim ki. Muhtemelen eski filmler ya. Sen biliyorsun ben bilmiyorum.
Abi senin yaşımız ne kadar var aramızda zaten.
15 vardır abi.
Oh.
11 falan aynen. 12 falan. Sanki bu bayağı uzun bir yol gibi abi ha.
Evet bakalım nereye çıkacağız.
Öyle hava veriyor da.
Bak.
Ben de gidemiyorum, can yok.
Karşıya bak.
Çok iyi ya bak.
Manzara.
Bembeyaz bembeyaz. Sen şu eve bak abi.
Ama orada. Şş, güzel.
Şu ev harika ya. Adam tam mükemmel bir yerde evi var.
Burada nasıl yer alıp yapıyorlar ya? Devlet satıyor mu? Nasıl oluyor?
Geçmiş zamanlarda benim bildiğim abi çok eskiden insanlar hani o zaman devlet izin vermişti. Yer tutmuşlardı mesela. Bizim köyde de öyle.
Hı.
Ha burası ben burayı alıyorum diyordun, alıyordun. Öyle bir muhabbet vardı.
Şimdi?
Bedavaydı yani. Şimdi kim kime ne verir abi. Ama bu dediğim zamanlar da çok eski zamanlar hani bilmem 1930'lu falan.
Böyle bir muhabbet var. Muhtemelen ta o zamanlardan adamların dedeleri falan filan almışlar böyle. 10 numara mekan.
Ya abi. Karşıya gideceksin. Tepeye çıkacaksın. Alacaksın teneke leğeni.
Kayacaksın ha.
<laughs> Leğenle kayacaksın.
Yani biz genelde poşetle geldik ya. Seninki bir tık daha lüks.
<laughs> Al. Buyur buradan yak. Al.
İçme bir şey değil de buraya atmaları kötü olmuş.
Az yürüyelim de. Yediklerimizi eritelim ya.
Vallahi. Yalnız buraya da motorla gidilirmiş.
Ya yürüyelim mi?
Yürüdük ama biz.
Yürüyelim biraz ya. Ya bizim motorlar orada.
Aynen tam aşağıya. Aşağı doğru da manzara on numara değil mi?
Evet.
Karşıda Çamlık buralar. Abi güzel ya.
Ya aslında
Aslında böyle haftada bir geleceksin yazın böyle. Haftada bir buralara çıkacaksın.
ormanın içinde yürümek çok istiyorum ya. Böyle ormanın içine gireceksin.
Bu çok sıktı. Şu aşağı girilir bak. Güzel abi. Videoda da on numara çıkar bu arada. İçine girdiğin zaman.
Girelim mi?
Şu şeyse uygunsa, çok böyle çıtırlık falan değilse.
Tamam girelim. Ha bu ne zannettim? Bir şey zannettim. Korktum ya. <laughs>
Bence. Bak adam abi kendine bir tane ev yapmış.
Ama bu şeyin şuranın bekçisi herhalde ya.
Küçük müçük ama 10 numara yer.
Ha bu şey değil mi? Verici.
Bilmiyorum ki bir sor. <laughs> Sormak lazım.
Güzeldi bak bak. Abi oraya girilir mi?
Orası şey ya, aşağıdan bak, aşağıya bakalım. Bak orada çeşme falan da var. Orada muhtemelen
Şurası mı diyor?
aşağıya diyorum, aşağı sen yukarı bakıyorsun, gözünü seveyim.
Aşağı.
Aşağı aşağı.
Ha. Bak ileri doğru yolu yapıyorlar.
Ciğer bitti.
Ha. Evden işten işten ve motorla gidersen
Böyle olur ha.
böyle olur. Sen üşüdün mü?
Yok lan üşümez.
Kafayı örtmüşsün ha.
Ne bileyim, alışkanlık. Gel. Bakalım şuradan. Şey var ya. Evet. Aslında şu tarafa inersin ama bir anlamı olmaz yani.
Ya oradan nereye gideceksin?
Yani yürümeye yer yok.
Şuradakine gidelim.
Çok şey var abi orası. Sen söyle.
Çıtırma.
Aynen çıtır. Şu bak gel. Şu yok oradan çıkarız gel.
Nerede?
Gel takip et. Şurası biraz geniş. Fark ettim şimdi. Orada bir iki yürünür yani. Bak görüyor musun şu arayı? Açık bak.
Çam başına yetişemeyiz daha.
Yok abi daha o geçti. Ama güzel. Buraya çıkmamız iyi oldu.
Burayı bilerek kesmişler herhalde. Daha önce kesik miyimdir?
Baksana şuraya. Dediğin gibi buraya yazın geleceksin.
Ya.
Şöyle etini falan da getireceksin. Küçük de bir mangalın olacak.
Oh.
Bak görüyor musun? Şu çamın dibi efsane güzel abi.
Şurası bak. Şuraya oturacaksın.
Abi şuraya baksana. İkisinin arası tam bak.
Ya o da dolu da.
Çok iyi.
Ya biz yapalım bir ailecek gelelim buraya Doğan.
Gidelim abi.
He?
Yaparız. Dediğim gibi bir araba çift motor gideriz yani.
Tamam sen. He?
Bir araba çift motor diyorum.
Çocuklar hepsi arabaya biner.
Gidilebilir.
Hepsi arabaya biner.
Al.
Sen tutsaydın ya.
Bayağı da şöyle ağır ağır sallanıyor öyle sağa sola. <laughs>
<laughs>
Ne oldu, ne anladın? Kamera sallanıyor dedik abi. Bak karşıda insanlar piknik yapıyor.
Bak. Bir manzara.
Manzara da on numara. Bak aşağılar yeşil. Şuralar beyaz. Çok iyi ya. Kulağım dondu.
Ya sen ne kadar üşüyorsun ya. Ben alev atıyorum ha şimdi.
Rüzgar kulağımdan girince başım ağrıtıyor.
Ha, öbür taraftan çıkmıyor değil mi?
Çıkmıyor abi. İçeride kalıyor.
<laughs>
Kafa dolu tabii. Boş olsa böyle bir gidecek. Soğuk yok da rüzgar insanın kulağı üşütüyor ya.
Yok şu an rüzgar yok ya.
Kulağın üşümedi mi senin ya?
Yok ben şuna da alev atıyorum ya.
Kıpkırmızı olmuş kulağın abi.
Ama alev atıyorum. Baksa elim nasıl?
Allah Allah. Harbi sıcaksın ha.
Alev atıyorum ya.
El ele tutuştuğumuz kısmı kes yani.
Evet.
Bizi şey yapma.
<laughs>
<laughs> Reklam etme.
Sallasana beni az. Ama yok öyle.
Abi salla. Aşağı doğru zaten sallanırsın. Sallanmak istiyorsan bin sallan.
Hı? Yok haydi o zaman ya gel.
Bin sallan lan.
He?
Sallan bir abi, izleyeyim seni nasıl sallanıyorsun. Böyle uçuruma doğru olsa seni iterdim abi de. Buradan düşsen
Ama uçuruma da güzel güzel olur ama uçuruma doğru.
değil mi? Güzel ya. Vallahi güzel. Ah, niye üstüne oturdum bilmiyorum ama biraz sağa sola git.
Niye çok hızlı kalktın abi? Rahat edemedin galiba. Ha?
Ha?
Rahat edemedin galiba. Yalnız abi şu çekimde bir parlıyor senin kelin var ya.
Değil mi?
Öyle on numara öyle bir şey. <laughs>
<coughs>
Gel şöyle şu taraftan az içeri doğru gidelim.
Abi orası hep kar ya.
Ne olacak, basarsın biraz ya.
Ya ayak ıslanıyor nasıl da ya. Bot olsa deden doğru girerdik.
Tamam. Ruhu yaşlı adamın ruhu.
<laughs>
Kendi de yaşlı bu arada. <laughs>
Ben ayağıma şeye girdim, su girdi ayağıma, ayakkabının içine.
Bir şey olmaz ya. Yürü, bir şey olmaz. Abi şöyle dikine yürüyor. Basalım abi biraz kara ya. Islansın kurur ya. <laughs> Bayağı da derinmiş ya.
Derin bir şey.
<laughs> Harbi derinmiş.
Aha girdim, ayağım girdi. Yok orada derin değil ama şey olsa, yüksek kar olsa batar.
Bu arada 10 santim var bak burası.
Ama yine şey. Nasıl manzara güzel ya.
Ben sana dedim abi kara girmeyelim diye dedim. Hep ayağımız ıslandı ya.
<laughs> Ben sana...
<laughs> Ben dedim sana, beni dinlemiyorsun beni.
Hep ayağım ıslandı ya. Doğan ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi, genç adamsın.